Şu anda İsmail Yılmaç bilgisayarın başında oh keyif çekiyor. Sikime de bulles. <laughs> Bizim hayat yaşamımız böyle koçlar.
Yalnız o kamera ters tarafa koyuyor. Yere koysan altı açılır onun ayakları.
Sikime de bulles. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapsam sikine göre adam otuz bir mi çekeceğim?
Evet İsmail Bey, siyasetle, siyasetle ilgili bilgilerinizi alabilir miyiz?
Bu ülkede siyaset bitmiştir kardeşim. Nereye gidersen git herkes siyaset konuşur, bir bok yedikleri yoktur. Hiçbir sorun da çözdükleri yoktur. Popülizm, popülizm. Bir tanıdıklarını alırlar, o işe koyarlar, o kadar yani. Bitmiştir. Gidin nereye gitsen her meyhaneye git, her tokuşturun hadi şerefe başlarlar. İnsan gücü öyle, kurultay öyle, Ç T P öyle, bilmem ne öyle. E vay anam vay. Bıktık usandık artık ya. Sistem de bitti, herkes çöktü, bitti, toplum da yok oldu. E olmazsa olmaz be kardeş, ne yapacaksın yani? Ne yapacaksın? Biz... Neyse hadi.
Biz de işlemek kardeş böyle olsun.
E biz de istemeyiz ama ne yapalım? Pezevenkler yedim bunun içinde. Yiyen yedi, Urum'un malına oturdular. Sattılar Rum'un malını gittiler. Fasulyenin yanisi gitti geldi aynısı.
Öyle de kardeş.
Ciğerci Ahmet'in lafıdır bu.
<laughs> Kimin lafıdır?
Ciğerci Ahmet'in. Ne güldün? Tanımaz mıyım ben sen sular içinde berbere gidin de Ciğerci Ahmet'i bilmem miyim?
<laughs>
Ünlü olduk mu?
Olacağım bekle de şimdi.
Zeki Müren bizi görecek mi?
<laughs>
Yok, yaptığım şeyler çekme, o benim private'im.
Kardeş doğrudur da ne yapalım yani? Her yerde siyaset konuşurlar.
Biraz, ver, ver çekeyim biraz da sen anlat.
Ya aslında adam haklı.
Ver ver ben çekeyim.
<laughs> Yok yok yok, ben konuşmayayım da hiç rezil olacağım olmuyor.
E oldu mu olacak kadar?
Adam Bob Marley'cidir ya.
E ne var be yarrak? İçelim, sar çekelim, dök içelim.
Maestra.
Ne bulursan, ne bulursan getir içerim ben. Her boku çekti tek tek. Bütün en ince ayrıntıma kadar masamı, bilgisayarımı, mutfağımı, her sikimi çekti amına koyayım. Git şey de çek. Götümü siktiğim tuvalet kağıdını da çek. Yarrağımı kenarına sürdüğüm Bepanthen kremini de çek.